Herkese merhaba, ben Epic Oyuncu ve bugün sizlerle Minecraft'ta mod tanıtıyoruz. Evet, doğru duydunuz, mod tanıtıyoruz. Hemen başlayalım. Bugün tanıtacağımız mod Balkon's Weapon Mod, Weapon Mod olarak da duyabilirsiniz. E, oyuna gördüğünüz gibi çeşitli silahlar ekler. E, hemen başlayalım. Spear, mızrak. E, direkt atar, kısa mesafelidir. üç boyutlu görünümü gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi çok güzel. altı şey yapar, altı vurur. Şunlar bilmeyenler için söylüyorum. Too many items var. Onu tanıtmayacağım. Yani çoğu kişi biliyor, gerek yok. Ona göre de. Şurada ne olduğunu sormayın. Dinamit patladı. O dinamiti de sonra geçeceğiz. Yapılışı şu, şu ve şu. Ee, hangi materyalden yapacaksanız benim diamond koyduğum yere onu koyun. Ee, evet, öyle yapılıyor. Ee, Halberd bir böyle vurulur, bir de ters çevirip böyle vurulur. Bu daha fazla can götürür. Yani iki vuruş bundan, bu daha fazla işte. Onu. Ee, Battle Axe, savaş baltası. Vurunca azıcık iter. Ee, altı atak damage, bir artı bir ignore armor verir işte. Önemli öz özellikleri o. İster dur yapılışını göstereyim ama ondan önce isterseniz ee, ağaç da kesebilirsiniz. No, yani o da bir axe, axe, axe ne ya? Battle axe. Savaş baltası Türkçesi. Hadi canım falan demişsinizdir siz şimdi. Odun geldi. Çevir şunu. At. Ay. At. Tamam, sen de git oraya. Hemen e, yerimize geri dönelim ve güneşimizi doğuralım. Too many items'ı kullanıyorum işte, çeşitli özellikleri alabiliyor. Ee, yapılışı hala <laughs> göstermedim. Ee, normal balta şöyle yapıyorsa bu iki taraflı olduğu için yine böyle olunca alın size bir savaş baltası. Ee, sıradaki Warhammer, tokmak bildiğiniz. Yapılışı şu. Şu, dur, hayır. Böyle, böyle, hayır. Böyle, böyle, böyle ve böyle. Savaş tokmak. Ee, hemen biraz denek alalım. O neden horse kullanıyorum? Çünkü en fazla canı olan hayvan horse, at. Başlayalım. Ee, norm, biri böyle vurarak itir, iter bir de böyle huo. Ama daha güzeli var. Hepsinin arasında durup sağ tıka basılı tutun ve yere doğru tutup pukum. Ortada duman, ortayı duman kaplar ve bütün domuzlar yok olur.
Gösterdim yapayım. Knife, bıçak. Ee, benim en sevdiğim ikinci silah. Birincisine geçeceğiz. Normal bıçak işte, atarsınız. Bu olur. Ne? Şu üç boyutlu görünüyor. Yine çok güzel. Çok beğeniyorum. Bu eskiden yoktu ama renk eklemişler bir de bu silahlara. Hani hangi renkteyse o, hangi materyalse onun rengini alıyor. Gördüğünüz gibi mavi, benim diamond. Yapılışı şu. Diamondlarını gösteriyorum. Diamond yerine yapacağınız şey tahtası da var. Herhangi şeyi var işte. Flare, gürs Türkçesi. Hemen at çağıralım. Ee, çıkarırsınız ve fırlat. Böyle fırlatırsınız ama benim yapacağım şudur. Vay, şöyle gürsünüzü sallayın. Bütün etrafınızı çeviren canavarları yıkın falan. Gerçekten çok havalı olmaz mıydı? Vay, süper bir şey. Geç, tamam. Sıra, sıradaki yapılışını göstereyim hemen. Onu o e, Diamond'dan başka aletler yaptığı için bu modda tanıtacağım. E, Not and Gold Items kullanacaktım ama e, şey oldu, nasıl desem, e, bilgisayarım kaldırmadı niyeyse. Böyle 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 işte. He. Sıradaki Javelin. Daha ucuzdur mızraktan. Atarsınız yine daha uzağa gidebilir. Böyle nişan alırsınız. Üç boyutlu görünümü yine aynı. Ucunu hiçbir zaman göstermemişlerdir. Sadece havadayken görebilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi beyaz. Alalım. Ama kötü bir tarafı var. Ee, birisine bir canlıya, yaratığa attığım, attığınız anda yok olur. Yeni bir tane yapmadıkça sonsuza kadar gider. Bir daha göremezsiniz onu. Sonsuzlukta kaybolmuştur. Yani yapılışı yapılışı hemen bu. Durdurup bakarsınız. Hiç uğraşamam. E, musket tüfek. Musket round'la alır. Ee, böyle doldurur mermiyi musket round'ı ve nişan alır, pkum, ateş. Böyle öldürür işte. Yapılışı şu. Hemen geçelim. Musket ve musket round'ı göstereceğim. Ee, bir de ucuna ucuna bıçak bağlayabilirsiniz. Onunla da geçeceğiz. Ee, böyle yapılır. Şimdi gun stick, musket barrel üst üste koyunca musket verir. Musket barrel şöyle yapılır. Gun stick, gun stock böyle yapılır. He. Bir de bıçak bağlama nasıl? Ee, he, diamond hariç herhangi bir materyalden bıçağı onun yanına koyduğunuzda size şey verir. Ondan verir işte. Bıçağı bağlamışlar. Onu kılıç yerine de kullanabilirsiniz. Şu.
Niye bende oldu olmadı bilmiyorum. Herhalde bende bir bug var. Siz deneyin, olur sizde. İnanırsanız yapabilirsiniz. Ee, koyalım. Dur bunu at. Ee, sıradaki item crossbow. Evet, crossbow. İşte ee, nişan alarak kendine mermiyi koyar. Şuradan e, ortasındaki beyaz şeyden görebilirsiniz. Yani mermi o. Nişan alır ve pum ateş eder. Nasıl yapıldığına gelince şuradan hemen crossbow böyle bu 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 bu. Mermisi de bu. Tamam. Hemen e, blowgun o üfürükçü şeysi. E, çekersiniz içine, nişan alırsınız ve tükürün. Onu da zehirli ok attığım için ben. Bir sürü ok çeşidi var. Şuradan hemen göstereyim. Böyle. Şuradan da arayalım. Blow, blowgun. Bu bu bu. Güzel. Yani ucuz. Da bir tane de artık kullanacağım. Üf, acıdım size. Şu durdurup bakarsınız. Şu ve şu. Da blowgunlar yapılabilir. Ee, dinamit. Burada dinamit patlatmıştım. T N T'nin dur dur. Ee, T N T'nin ucuz şekli. Daha ucuzu. Atarsanız atın. İşte böyle. Bakın pum patlar. Creeper gibi e, belirli alanı şey yapar. E, yapımı ucuzdur. Barut barut string göstereyim. E, ne neydi ki? Ha, dinamit. Bu. Sıradakisi Cannon. Cannonball. Kan, şimdi ona bir şey göstereceğim. Hemen yapalım. Cannon yapılışı en bayağı şey. Ucuz aslında evet bir cannonball'a göre. Bir de cannonball var. Bu. Bir de onu ateşlemek için e, şey lazım. Gunpowder, yani e, barut. Hemen gidip bir tepeye ateş edelim. Şuradaki. Ve bu garip seed. E, super flat da yapmadım bunu. Ay, e, super flat diyorum. La, büyük biyomlar, large biomes. Bunu zaten koymuştum ben buraya. Gördüğünüz gibi nasıl e, boşluk buna bunu sağ tıkla şey yaparsanız boşluk tuşuna bastığınızda hiçbir şey, bende bir bug var galiba. Bununla da sağ tıklayın. Bende bir bug var. Olmuyor. Sizde olur, merak etmeyin. Ve yeni bir görünümü var. Bu. Yani güzel bir görünüm.
Başka sıradaki sıradakine geçelim hemen. Bir dakika. Ee, Cannonball'dan sonra Blunderbuss yine aynı aynı şekilde yapılıyor. Farklı itemlardan. Blunderbuss diye şey var. Tüfek. Şu Fire Rod'a sonra geçeceğiz. Çeker, nişan alır, nişan alır ve fırlatır. Tek atar. Sıradaki bu korkuluk. İşte canavarlardan uzak tutur, tutar size. Evinizi, yani evinizi önüne koyarsanız falan. Ee, sıradaki bir dakika. Heh. En sevdiğim bumerang. Atar. Fazla nişan alırsınız. Ne kadar çok bekletirsiniz o kadar çok uzağa gider. Atarsınız. Size geri döner. O ata vurmadı. Ve bir şey çarptığı için geri döndü. Düz bir alana geçelim. Şuradaki uzun düz. Ee, benim taktiğim şu. Etrafınız zombiler mi sardı? O zaman hui, hu, size gelene kadar dönmeye devam eder. Enerjisi bitene kadar ta ki. Hop, etrafınızdaki bütün canavarları yapar. Ve enerjisi bitince hop yere düşer. Hemen sıradaki itemimize geçelim. Ee, katana. Normal kılıç. Bumerangın yapılışını göstereceğim. İşte bildiğiniz normal kılıç. Hemen önce bumerangı, sonra katanayı göstereceğim. No, kılıcın çapraz şekli işte katana verir size. Öyle ho saldırırsınız saldırırsınız bunu ama hiçbir şey düşmez. Sadece siz sağ tıklayınca düşer gördüğünüz gibi. Ee, sıradaki item bu. Yine şeyle aynı mermiyi kullanır. Şunla kanon, ay, cannonball diyorum. Ee, Musket Round'la bu tabanca versiyonu ateş işte bu olay bu. Ee, başka işte bıçak hala başlanmış, hani bu kadar da. Ee, beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.